Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese merhabalar. Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış isimleri tanımaya ve sizlerle tanıştırmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu kez seslendiğimiz ilçemiz Bursa Mudanya efendim. Gördüğünüz inşaat alanı gibi bir yer ama burada çok değerli Erkan Bey işlerini aslında buradan sürdürmekte. En iyi şekilde tahtaya dair ne varsa sizlere, bizlere sunmakta. Dilerseniz ben lafı daha fazla uzatmayayım. Bu işin erbabı, bu işin ustası olan ve işlerini en iyi şekilde sürdürmeye devam eden çok değerli Erkan Bey'i sizlerle tanıştıralım. Şimdi öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Erkan. Bu işte daha yeniyim. Yani geçmişte tecrübelerim var ama daha yeni yeni kuruyorum şirketimi ya da atölyemi. Yeni başladım da ama işimi layığıyla yapıyorum. İnsanları memnun edebiliyorum.
Aslında siz bu işe yabancı değildiniz. Son zamanlarda birazcık daha ağırlık verdiniz değil mi efendim?
Evet.
Peki Erkan Bey, siz burada neler yapıyorsunuz? Ben az önce dedim ki sevgili izleyenlere tahtaya dair ne varsa Erkan Bey en iyi şekilde üretimini yapar, bizlere sunar. Neler yapıyoruz?
Ben daha çok isteğe göre yapıyorum. Yani bana müşterim ne istiyorsa ben onu ahşaba geçirebiliyorum.
Ham madde ama tahta değil mi?
Evet.
Bunları nereden tedarik ediyoruz?
Benim kendi bıçkıcım var yakın bir semtimizde. Oradan kendim gidip alıyorum.
Çok güzel. Şimdi biraz bahsedebilir misiniz efendim? Evimizde kullanabiliyor muyuz? Neler yapıyoruz?
Evinizde kullanabilirsiniz, bağınızda, bahçenizde kullanabilirsiniz. Yani nerede kullanmak istiyorsanız, ne şekilde kullanmak istiyorsanız o şekilde bana iletiliyor. Ben de o şekilde yapıyorum onu, ona uygun yapıyorum.
Evet. Biraz çeşitten bahsedebilir miyiz?
Çeşit olarak masa, sandalye, sedir, balkon tasarımı, çiçeklik tasarımları, kalemlik dediğiniz gibi. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi yapıyorum. Sunta hariç normal çam ahşabından yani çam tahtasından sunta işine girmiyorum.
Evet. Bunlarda belli başlı bir ölçü vardır. Bize bu ölçüleri sizlere mi sunuyoruz yoksa sizler mi bize sunuyorsunuz? Nasıl gerçekleşiyor?
Mesela balkonunuzun bir tasarım yapılmasını istiyorsunuz. Balkonunuzun ölçüsünü alırsınız. O ölçülere göre yapılır. Ya da başka bir çiçeklik tasarımında falan balkonunuza uygun ölçüleri ben zaten iletiyorum.
Şimdi biraz da süreçten bahsedebilir misiniz? İşte bıçkıcınızdan aldınız, kestirdiniz, yaptınız. Bundan sonraki süreç nasıl ilerliyor? Bir boyama işlemi falan gerçekleşiyor mu?
Hepsini ben burada yapıyorum. Boyayı isteğe göre yapıyorum. Rengi isteğe göre yapıyorum. Verniktir, cilasıdır. Bunların hepsini isteğe göre yapıyorum.
Evet.
Yani
Genelde tahta olduğu için ahşap olarak görürüz. Ahşap tonlarında isteriz.
evet.
Farklı tonlarda yaptıklarınız var mı?
Tabii ki farklı donlarda da yapılıyor. Yani renge göre zımparalayıp üzerine istediğin rengi çevirebilirsin.
Çok güzel.
Ahşabı.
Peki sadece bu Bursa halkına mı hizmet veriyoruz?
Hayır, tüm Türkiye geneline kargomuz mevcut. Ama Bursa içerisinde kendim gidip montajını da yapıyorum müşteriyle beraber. Müşterinin isteğine göre de yapabiliyorum.
Evet. Şimdi tabii ki de biz oturduğumuz zaman örneğin bir sandalye yaptınız. O sandalyenin kuvvetli olması gerekir ki bizi taşısın.
Evet.
Burada tabii ki de kalite çok önemlidir ve yapım aşaması çok önemlidir. Bu konuda Erkan Bey bizi aydınlatabilir mi efendim?
Yapım aşaması bizim buradaki aldığımız ahşapla bunun sağlamlığı zaten garanti veriyoruz biz olarak.
Garanti süresi var mı bunların?
Garantisi süresi olarak yok. Yani kullanıma göre bu ahşap sonuçta. Yani sert bir kullanım tarzıyla bu kırılabilecek bir malzeme.
Evet. Şimdi bu alandaki memnuniyet ve dönüşler nasıl? Güzel tepkiler aldık mı?
Müşterilerimden şu ana kadar şikayeti olan olmadı. Yani şikayet mesela bir arızası olduğu zaman beni arıyorlar. Ben gidip düzeltip geri geliyorum.
Peki fiyatlandırmalar nasıldır efendim? Her bütçeye uygunluk var mıdır? Şimdi tahta ahşap olarak baktığımızda acaba deriz fiyatlıkta bir farklılık var mıdır? Siz neler sunuyorsunuz?
Tabii suntaya göre bu biraz daha pahalı oluyor ama kendim diğer marangozlara göre daha uyguna yapıyorum ben. Çünkü kendi hobi amaçlı yaptığım bir tarz diye başladım ben buna. Kerestemi de daha uyguna alıyorum. Bana daha uyguna veriyor şey, bıçkıcım. Daha uygun yapıyorum diğer rakiplerime göre.
Bu kargolama yöntemlerinde tabii ki de çabuk olmanız da çok önemli.
Evet.
Hızlı bir teslimat da. Bundan dolayı da bir güven kazanmış olabilirsiniz. Peki burada çok güzel üretimler yapıyorsunuz. Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz?
Şu an ben ve biraderim olarak iki kişiyiz. Bir de normal sosyal medya yöneticim olarak Ferhat Bey var. Üç kişilik devam ediyoruz. İlerleyen zamanlarda inşallah ekibimiz de çoğalacak.
Şimdi yaptığınız ürünlerin özelliklerinden bahsedebilir misiniz? Örneğin ben az önce gördüm. Mesela bir sandalye var, katlanabilir bir sandalye.
Evet.
Bir masamız var, katlanabilir. Neler söyleyebilirsiniz?
Dediğim gibi ben insanlar ne istiyorsa onu yapıyorum. Katlanan sandalye istiyorlar, katlanan şekilde tasarlayıp o şekilde insanlara sunuyorum.
Hani ahşabı her türlü yönlendiririm, şekillendiririm.
Evet. Örneğin size bir masa siparişi vermek istesek, bu masa bizim elimize, evimize kaç günde ulaşır?
Ortalama olarak yani işlerin yoğunluğuna göre değişir. En geç bir hafta içerisinde ellerine ulaşmış olur.
Şunu da merak ediyorum. Özellikle sizinle iletişim kuran müşteriler ne istiyorlar, ne bekliyorlar?
Çoğu müşterim genelde fiyatla geliyor bana. Fiyatım zaten diğer rakiplerime göre uygun tuttuğum için genelde müşteriler bunu kabul ediyor. Diğer aşama olarak da malzemenin kaliteliği önemli. Malzemenin kaliteliği zaten birinci sınıf malzeme kullandığım için sıkıntı olmuyor o konuda.
Şimdi tabii ki de çok güzel bir şekilde ilerliyorsunuz. Hedefleriniz eminim ki büyüktür.
Evet.
Hayallerimizin arasında neler vardır bizlerle paylaşabilir misiniz?
Hayallerim arasında bu atölyemi daha geniş çaplı olarak kurmayı düşünüyorum. Yani bu şu an daha başlangıç aşamasındayım. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha büyük bir atölyeye geçmeyi düşünüyorum.
İnşallah diyelim. Şimdi peki fiyatlandırmalar nasıldır efendim? Her bütçeye uygunluk var mıdır? Şimdi tahta ahşap olarak baktığımızda acaba deriz fiyatlıkta bir farklılık var mıdır? Siz neler sunuyorsunuz?
Tabii suntaya göre bu biraz daha pahalı oluyor ama kendim diğer marangozlara göre daha uyguna yapıyorum ben. Çünkü kendi hobi amaçlı yaptığım bir tarz diye başladım ben buna. Kerestemi de daha uyguna alıyorum. Bana daha uyguna veriyor bıçkıcım. Daha uygun yapıyorum diğer rakiplerime göre.
Peki burada çok güzel üretimler yapıyorsunuz. Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz?
Şu an ben ve biraderim olarak iki kişiyiz. Bir de normal sosyal medya yöneticim olarak Ferhat Bey var. Üç kişilik devam ediyoruz. İlerleyen zamanlarda inşallah ekibimiz de çoğalacak.
Sevgili izleyenler, bizler bugün sizlere Bursa Mudanya'dan seslendik.
Şimdi yavaş yavaş sohbetimizin sonlarına doğru geliyoruz. Erkan Bey bizlerle bir kez daha paylaşabilir mi?
Bir atölyedeydik.
Marangozluk atölyesi yanında çok değerli
Atölyenizde neler sunuyorsunuz müşterilerinize? Erkan Bey ile sohbetimizi gerçekleştirdik.
Atölyemizde müşterilerimizin istediği her şeyi sunuyorum.
Dediler ki efendim sizler hayal edin, bizler gerçekleştirelim.
Bana müşteri ne söylüyorsa onu yapıyorum.
Tahtaya dair, ahşaba dair ne varsa aklınızda gelin efendim iletişim kurun.
Sloganımız da belli zaten.
Çok değerli Erkan Bey ile en iyi şekilde sunumlarını göstersin
Siz hayal ediyorsunuz, biz gerçekleştiriyoruz.
Duydunuz sevgili izleyenler.
sizlere.
Bizler şimdilik buradan müsaademizi isteyelim.
Sizler hayal edin. Çok değerli Erkan Bey ve güçlü ekibi gerçekleştirsinler.
Bakalım bir sonraki durağımız, bir sonraki güçlü ismimiz kim olacaktır?
Efendim izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Bir iki cümle sizlerden duyabilir miyiz?
Şimdilik hoşça kalın, bizden ayrılmayın.
Müşterilerimiz ya da izleyicilerimiz diyeyim daha çok, bizi tercih ederek kaybetmezler. Onu söyleyeyim.
Teşekkürler. Sizleri tanıdığıma çok memnun oldum. İş hayatınıza başarılar dilerim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bizler bugün sizlere Bursa Mudanya'dan seslendik. Bir atölyedeydik.